Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'un setten yepyeni görüntüleri geldi. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol rol gereği dizide tarzını değiştirdi, imaj değişikliğine uğradı ve bence böyle çok daha güzel. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce İbrahim Çelikkol'a bu tarz yakışmış mı? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz üçüncü bölüm fragmanı henüz gelmedi arkadaşlar. Ama gelir gelmez sizlerle mutlaka paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. En son haberlerle karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.